Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizin ismi dans eden hayalet deneyi. Öncelikle beraber malzemelerimizi sayalım. Bir adet bant, bir adet balon, bir adet makas, biraz renkli kalem ve bir adet A dört kağıdı. Öncelikle A dört kağıdımıza istediğimiz bir şekilde güzel bir hayalet çizelim. Ben şöyle vakit kaybı olmaması için daha önceden çizmiştim arkadaşlar. E, hayaletimizin ayaklarını şu şekilde birkaç santim olacak şekilde kıvıralım arkadaşlar. Daha sonra bantımızı açıp bir miktar ayağını bantlayalım. Bir saniye, şöyle size de göstereyim. Şu şekilde olacak şekilde ayağını bantlayalım. Daha sonra kalan bantla beraber zemine yapıştıralım. Şu şekilde hayaletimizi bırakalım. Daha sonra balonumuzu şişirelim arkadaşlar. Yünlü bir kumaş veyahut da saçınıza sürebilirsiniz. Birkaç saniye sürttüğünüzde balonu, balonumuz hazır hale gelebilir. Daha sonra balonumuzu hayaletimize yaklaştıralım ve hayaletimizin dansını izleyelim. Çok tatlı bir hayalet oldu bence. Peki sizce neden hayaletimiz dans etmeye başladı arkadaşlar? Balonu saçımıza veya e, yünlü giysilerimize sürttüğümüzde arkadaşlar, balonumuzun üzerinde sürttüğümüz kısımda artı yüklü tanecikler, yani pozitif yüklü tanecikler e, yüklenmeye başlıyor. Yüklenen tanecikler de hayaletimiz gibi kağıt benzeri hafif maddeleri çekmeye başlıyor. Artı yüklü taneciklerimiz sanırım hayaletimizin dans etmesini istiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.